Hepinize Carpe Diem kanalından merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni çıkan Turkcell bedava bir gigabayt internet nasıl yaparız onu göstereceğim. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Turkcell'in bildiğiniz gibi uygulaması var, Bip arkadaşlar. Bunu indirin, kurun. Ardından arkadaşlar girdikten sonra şöyle keşfet arama kısmına sen yap diye gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Kanalı takip etmeyenler kanalı takip etsin. Ardından şöyle bir sürü şey gelecek arkadaşlar. Buradan şöyle görevden gigabyte şansı falan filan. Burada diyor ki haftanın görevi. Şöyle basıyorsunuz, diyor ki bu hafta bu haftanın görevi oyun. Evet, yanlış duymadın. Oyun yirmi iki yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında keşfet bölümünde yer alan Turkcell Gaming kanalını takip edenlere saatlik bir gigabyte. Şöyle takip ettikten sonra arkadaşlar keşfet kısmına geliyorsunuz. Arama kısmına Turkcell Gaming yazıyorsunuz arkadaşlar. Çıkan kanalı takip ediyorsunuz. Ben takip ettim. Şöyle geliyorsunuz. Burada şöyle oyun paketlerine basın. Bir şeylere basın arkadaşlar. Biraz bir iki dakika vakit geçirdikten sonra size şöyle bir mesaj gelecek. Şöyle göstereyim size. Bana geldi. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Tebrikler, haftanın görevi tamamladın. Hala bir görev hediyeni almadıysan hemen haftanın hediyesini al butonuna tıkla diyor. Şöyle haftanın hediyesini ala bastıktan sonra diyor ki talebini aldık, birazdan sana dönüş yapacağız. Böyle yaptıktan sonra internet paketiniz hattınıza yüklenecektir arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.